Herkese merhabalar. Bugün Nişantaşı'na geldim. Hepimizin bir eczacısı vardır, bir doktoru vardır, güvendiği, danıştığı. Ee, benim de hakikaten çok sevdiğim, yıllardır da eczacılıktan dolayı tanıştığımız ama dostum olmuş sevgili Sema Hanımcığım var. Bakalım neler yapıyor Sema. Çünkü biliyorsunuz bu dönemde aslında sağlıklı, sağlık çalışanlarımız o kadar özverili şeyler yaptılar, o kadar özverili çalıştılar ki. Ama eczacılarımız da bir o kadar. Gerçekten hepsini tebrik etmek istiyorum. Hadi girelim. Semacığım merhaba, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben de Cihan Hoca'dan geliyorum ben. Onunla e, eklem hakkında e, konuştuk, kolajenden bahsettik.
Hı hı.
Biraz da senden akıl almak istiyorum eğer müsaitsen, vaktin varsa.
A, estağfurullah. Eee, çok sevinirim. E, vaktin varsa senin kahve içelim, kahve yapalım.
Ay, harika olur, süper.
Tamam, süper.
Semacığım, e, Cihan Hoca ile konuşurken sıkıntımdan bahsettim.
Hı hı.
Dizimde dedim bir ağrı var.
Hı hı. Hı hı.
O da bana dedi ki artık e, bence sen bir takviye alabilirsin.
Hı hı.
Kolajenin öneminden bahsetti bana burada.
Hı hı.
Ama kolajen deyince hep biliyorsun ben cildime çok iyi bakarım.
Hı hı.
Hep cilt geliyor akla.
Hı hı.
Eklem kolajeni daha bizim çok bilinçli olmadığımız bir şey bu.
Bir konu, evet.
Bununla ilgili senden bir dostum olarak da bilgi almak istiyorum.
Tabii ki. Kolajen eklem sağlığı için çok önemli. Eee, kemik sağlığı, eklem sağlığı için çok önemli.
Evet.
Cildimiz için de çok önemli tabii ki.
Vücudumuzun her yerinde var.
Her yerinde var.
<laughs>
Aslında kaslarda, kemiklerde, eklemde, cildimizde, tüm vücudumuzda olan bir protein. Zamanla kıkırdak dokusunda aşınmalar, e, meydana geliyor. Dolayısıyla bu kemiklerin arasında sünger görevi gören kıkırdak dokunda bozulmalar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla ağrılar başlıyor. Kolajen, e, kıkırdak dokunun sağlamlığını, sertliğini, e, sağlayan çok önemli bir protein. Yani biz, e, kemiği, eklemi, e, kasları, kıkırdak dokuyu kolajen peptitlerle desteklersek kireçlenme gibi eklem sorunları yaşamayız.
Evet. Yani bu aslında ne kadar hareket edersek edelim mutlaka belli bir yaştan sonra, değil mi?
Gidelim.
Aslında gençler de kullanabiliyor mu bilmiyorum.
Kesinlikle.
Çünkü benim mesela yirmi üç yaşında kızım var.
E, koruyucu olarak evet.
O da bana sordu. O da çok spor yapıyor filan.
Hı hı. Hı hı. on sekiz yaş üzeri rahatlıkla kullanabiliyor.
Ee, değil mi?
Kolajeni aslında şu anlamda da faydalanabiliyoruz. Eklem sağlığını profilaktik dediğimiz koruyucu anlamda da kullanarak on sekiz yaş üzeri o desteği alabiliriz. Özellikle spor yapanlarda. Sporcu sağlığı dediğimiz, e, desteklerde çok önemli kolajen.
Peki e, şeyi sormak istiyorum. Şimdi ben normalde cildim için kolajen kullanıyorum.
Hı hı.
E, ve de tercihim e, hakikaten e, sen de biliyorsun Almanya'nın e, bir numaralı vitamin ve mineral markası olduğu için Doppelherz'i tercih ediyorum.
Hı hı. Bir numaralı vitamini. Hı hı. Hı hı.
Çok çok memnunum. üç ay kullanıyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
E, bir ayda onu beauty, biyotinle takviye ediyorum.
Ara veriyoruz. Süper. Hı hı.
Yanında Q on, C vitamini alıyorum.
Ten.
Bilmiyorum doğru mu yapıyorum ama senden öğrendim bunları ben.
Hı hı. Çok doğru yapıyorsun. Kesinlikle çok doğru yapıyorsun.
Şimdi bunu kullanırken Eklem kolajeni konusunda ayrı bir kolajen mi kullanmam lazım?
Evet. Çünkü Doppelherz'in eklem sağlığı için bu e, kolajeninde kondroitin sülfat denilen eklem sağlığını kuvvetlendiren artı e, antioksidan, bakır, e, C vitamini, D vitamini, selenyum gibi destekler var. Bunların hepsi beraber eklem sağlığını destekliyor.
Cihan Hoca ile konuşurken dedim ki hocam kolajen eksikliğini eklemlerdeki doğal yollardan alabilir miyiz? Çok güldük çünkü bana dedi ki evet alabilirsin. Günde on on beş litre işkembe, paça, çorba içersen alırsın. Üstüne de bir on kilo alırsın. O ağırlıkla da sonra eklemlerine yine yük biner.
Biraz da eklemler zorlanır.
Ondan sonra yine hastalanırsın.
Hasta olursun.
Ne diyorsun? Alabilir miyim?
Doğal besinlerle alabiliriz, evet, kolajenleri. Fakat kolajen besin aldığımızda protein halinde alıyoruz.
Evet.
Kolajeni peptitler halinde almazsak vücut tarafından emilmiyor maalesef. Dolayısıyla e, peptitler halinde bölünmüş olarak dışarıdan takviye olarak almamız şart. Ya da şöyle söyleyeyim, ne kadar hani kilolarca, litrelerce paça içersek içelim, e, protein şeklinde olduğu için onun içindeki kolajen vücut tarafından emilemiyor. Emilemediği için de bir fayda göremiyoruz.
Bu kolajen eksikliğini eklemlerdeki sadece yaşla birlikte mi hissediyoruz?
Hı hı.
Yaşla birlikte mi geliyor yoksa başka dış faktörler de var mı?
Var, var. Şöyle, hava kirliliği, stres, aşırı stres, sigara içmekle başlayıp hareketsizlik paslanmış oluyor. Kesinlikle hareketsizlik ya da aşırı spor, bilinçsiz spor yapmak da aynı şekilde zarar verebiliyor.
Bu pandemi döneminde zaten e, hepimiz hareket etmek adına evde bilinçsiz bir takım hareketler de yaptık.
Hareketsiz kaldık. Aynen. Yaptık.
Çok kendi sakatlayan eşim dostum oldu.
Onlar zarar veriyor. Evet, eklem sağlığına zarar veriyor.
Evet, evet.
Pandemi sürecinde çok fazla evde kalındı. Evde kalındığı için hareketsizlik etken olmuş oldu. Özellikle altmış beş yaş üzeri kronik hastalığı olanlar evden çıkamadılar.
Evet, onlar çok evde kaldılar. Evet.
Eklem rahatsızlığı olanlar, zaten eklem rahatsızlığı olanların doktora ve tedaviye gidememeleri, tedavi alamamalarından kaynaklı sonrasında artış oldu.
Sen de e, benim eklem sağlığımla ilgili kolajen takviyesi almam konusunda anladığım kadarıyla hemfikirsin, değil mi?
Kesinlikle. Hı hı.
Peki bunu seçerken eklem e, kolajeninde ne gibi bir kriter olması lazım?
Hı hı. Üretici firma çok önemli. Tercih ederken G M P sertifikası olan, G M P derken iyi üretim uygulamaları sertifikası olan firmaları tercih edeceğiz. En önemli kriter bu. Bu kriter neyi gösteriyor? Ham madde üretimine kadar araştırma, geliştirme aşamalarında e, izlenebilir olduğunu gösteriyor.
Çok önemli tabii.
Yani biz iyi izlenebilir olmasına önem vermiş oluyoruz bu şekilde. En basiti web sitesine girip web sitesinde firma hakkında, kullandıkları etken maddeler hakkında titizlikle e, bilgiler verilmiş mi? Buna bakabiliriz.
Peki Semacığım, iyi bir eklem kolajeni tavsiyen nedir?
Hı hı. Doppelherz kolajeni önerebilirim, eklem kolajenini. Doppelherz kolajen on bin e, plus. Yeni, Türkiye'de yeni, Türkiye'ye yeni geldi. İçerisinde kondroitin sülfat gibi eklem sağlığını destekleyen Farklı e, maddeler de var. Antioksidan vitaminler var. Rahatlıkla önerebilirim. Firması güvenilir, çok çok güvenilir.
Çok önemli. Ben çok iyi biliyorum çünkü e, hakikaten Almanya'nın bir numaralı vitamin ve mineral markası.
Hı hı. Vitamin firması. Kesinlikle.
Ben e, çok uzun zamandır e, cildim için zaten kolajenini kullanıyorum.
Beauty'yi. Hı hı. Evet.
Çok çok memnunum. Yani değil mi, bir şeyi alırken de e, sağlığımız için alırken sağlığımızdan da olmayalım.
Güveniyoruz. Güven. Olmayalım. Güvenmek çok önemli.
Gerçekten kullanırken e, ben C vitamini Q on ile birlikte kullanıyorum.
Kullanabiliriz.
üç aylık kürle.
Kesinlikle. Hı hı.
üç ay bıraktıktan sonra da biyotin takviyesi alıyorum. Yine aynı markanın.
Süper, süper.
Çok çok memnunum. Ne diyorsun?
Beraber kullanmaya devam edebiliriz. E, Beauty ile beraber eklem sağlığı e, kolajeni.
Aynı gün kullanabiliyor muyum?
Bir gün biri, bir gün biri. Bu şekilde bir ay içerisinde on beş gün ünite, on bin üniteyi on beş gün iki bin beş yüz Beauty'yi kullanmış olabiliriz.
Süper.
İçerisindeki antioksidan C vitamini, D vitamini var, e, selenyum var, bakır var ama en önemlisi kondroitin sülfat var.
Hı hı.
Eklem sağlığı için çok önemli. Hidrolize peptit içerdiği için bizim için çok önemli. Bir taneyi hafif çalkalayarak direkt içebiliyoruz. Yemeklerden önce, öğlen ya da akşam yemeğinden önce emilimin en iyi saatler olduğu için o şekilde tercih edebiliriz.
Aç karnına alabiliyorum.
Aç, evet.
Cilt kolajenindeki gibi bunlar flakonlar halinde değil mi?
De hafif çalkalayıp kesinlikle hijyen.
Böyle çok rahat ve pratik.
Hijyen günümüzde çok önemli.
Ben çantamda taşıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sporda, kuaförde, seyahatte falan.
Hı hı. Kesinlikle pratik, flakon halinde
Rahat rahat. Hani böyle e, toz halinde yok karıştır et falan hiç o şeylere girmiyoruz.
değil.
Çok rahat.
Aroması güzel, orman meyveli aromalı.
Bakayım falan.
E, gluten, laktoz içermiyor. Diyabetik kullanıma uygun. Sporcu sağlığı için çok önemli. Sporcularda da çok rahat kullanabiliriz.
Semacığım çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığın için güzel kahvelerimizi de içtik. Ne iyi oldu seni gördüm.
Hı hı.
O zaman ben e, cilt kolajenim gibi eklem kolajenimi de alıyorum.
Hı hı. Kullanıyoruz.
Doppelherz'in.
Üç ay.
Bunu da üç ay kullanıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra dedin doktor e, kontrolünden sonra tekrar bakıyorum.
Kontrolünü bir görmekte fayda var.
Çok güzel bilgiler aldım senden. Her zamanki gibi benim danışmanımsın.
Hmm, teşekkür ederim.
Çünkü eczane çok önemli bizim için.
Hmm, çok mersi, çok teşekkür ederim. Bu tür ürünlerin e, en doğru adresi kanal eczane.
Evet.
Sağlıklı danışmanlık anlamında en doğru kanal eczane.
Ben de aynı fikirdeyim gerçekten.
Eczaneden almak lazım.
Çok çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Hayatımız çok hareketli ama sağlıklı hareket edebilmek adına, hayatımıza hareket katabilmek adına gerçekten e, bu takviyeyi de alalım diyorsun.
Hı hı. Hareket katmak. Hı hı. Süper. Kullanıyoruz. Kesinlikle.
Tamam.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Bugün e, sevgili eczacım Sema ile birlikteydim. E, onun danışmanlığı sayesinde eklem kolajeninin önemini daha iyi anlamış oldum. Ve hangi eklem kolajenin bana iyi gel- geleceğini de hangi markanın daha iyi olduğunu da anlamış oldum. Ve kolajenimi aldım. Doppelherz Kollagen on bin Plus eklem sağlığım için. Hayata hareket katmak adına bu kolajeni de alacağım. Eminim bana çok iyi gelecek. Sağlık aşkına görüşmek üzere. Hoşça kalın.